Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Sizler de birçok içerikten faydalanmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı asla unutmayın. İki tane önemli konuya değineceğiz. Birincisi iki bin beş yüz T L'lik verilen doğalgaz yardımı, destek, e, ısınma desteği arkadaşlar. İkincisi de kömür ve yakacak yardımı. Kömür ve yakacak yardımını videonun açıklama kısmına link olarak ekliyorum. Dilekçe, başvuru içerikleri hepsini oradan göreceksiniz. Hemen birinci doğalgaz yardımı başvurusuna geçelim. Arkadaşlar çok fazla bu konuda asparagas bilgi var. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'ndan yine başvuruları yapacağız. Sosyal yardım başvuru hizmetinden bu yapılıyor. Fakat e, çoğu kişi başladığı ödemeler şu şekilde yapılıyor diye bilgi veriliyor. Bu arada dokuz yüz T L ile iki bin beş yüz T L arasında değişir bu ödenek. Nakit değildir. Gelen doğalgaz faturanızdan düşürülür. Şehirlere göre miktar değişmiştir. Hakkari'de oturan bir kişi iki bin beş yüz T L alırken İzmir, Antalya'da daha sıcak şehirlerde olanlar miktar düşmektedir. Fakat herkes başvuru yapmak için biliyorsunuz çok uzun bir süreci var. Yeni başvuru kaydı dediğimizde e, sosyal yardım başvuru hizmetlerinin şuradaki başvuru formunun yirmi üçüncü maddesinde başlıyor. Ben size direkt göstereceğim. Bakın buradan bilgileri dolduruyoruz. Fakat bakanlık tarafından herhangi bir şekilde resmi bir açıklama yok. Özellikle Instagram, izle faydalan Instagram hesabından bana çok fazla yorum geliyor. Biliyorsunuz orada seksen bine yakın bir aile olduk. Çok fazla yorumlar geliyor. Haberleri atıyorsunuz. İşte doğalgaz yardımını siz niye anlatmıyorsunuz ya da başvuru neden yapılmadı? Ben arkadaşlar buradaki kayıtlar açıldığı an başvuru bilgilerini aktarıyorum. Ama doğalgaz yardımından ziyade yakacak, kömür ve ısınma yardımı için de videonun açıklama kısmına detaylarını ekledim. Linke tıklayarak onun başvurusunu yapabilirsiniz. E-Devlet'ten olanları direkt buradan gösteriyorum. Diğer E-Devlet'ten olmayanları da sizlere haber şeklinde link bırakarak oradan takip edebiliyorsunuz. Umarım faydalı olmuştur. Başladan sizlere yine duyuracağım arkadaşlar. Yeni bilgilerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.